Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down. My head is in the clouds. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this.
Evet. Herkese iyi akşamlar. Ee, <clears throat> kamera görüntümüz biraz şöyle şey yapalım. Evet.
Bugün covid on dokuz sürecinde alerjik hastalığı olan çocukları nasıl okula hazırlamalıyız, neler yapmalıyız, bunları konuşmak istiyorum sizlerle. Özellikle tabii Covid hastalığı e, çok yaygın olduğu için çocuklarda belki çok e, ciddi belirtilere neden olmuyor. Fakat okulda tabii ki önlem almamız gerekiyor. Nasıl önlem almalıyız? Acaba aileler çocuklara nasıl destek olmalı? Okula göndermeli miyiz? Okula gönderirken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları sizlerle konuşalım istedim. Şimdi özellikle e, bu covid on dokuz enfeksiyonu tabii ki kendisini öksürük, ateş, halsizlik, yorgunluk, baş ağrısı olarak göstermekte. Ve bu çocuklarda görülen gribal enfeksiyonlarla sıklıkla karışabilmektedir. Size tavsiyem öncelikle gribal enfeksiyonlara karşı özellikle influenza aşısı çıkar çıkmaz yaptıralım. Neden yaptıralım? Çünkü gribal enfeksiyon belirtileri olur olmaz aklınıza tabii ki hemen acaba çocuğumda covid on dokuz enfeksiyonu var mı yok mu gelecek? Bu sebepten dolayı bu karışıklığa yer vermemek için muhakkak grip aşısı çıkar çıkmaz yaptırmanızda fayda var. Bakalım bu yıl yeterince grip aşısı gelecek mi göreceğiz. Ama size tavsiyem grip aşısı çıkar çıkmaz e, hemen yaptıralım. Aynı belirtilerle kendini göstermekte. Çocuklarda özellikle fark edemezsiniz. Ateş, halsizlik, baş ağrısıyla kendini gösterir. İnfluenza'da, Covid enfeksiyonu da. Ama Covid enfeksiyonunu çocuk eve getirince, hele bir de aşı yaptırmamışsak, hele bir de evde riskli birisi varsa sıkıntı büyük oluyor. Bu sebepten dolayı bu dönemde ne yapmak gerekiyor? Özellikle e, grip aşısını yaptırtalım ve bazı önlemler alalım. Özellikle çocuğunuz on iki yaşından büyükse ben Covid aşısını öneriyorum. Çocuklarda on sekiz yaş altında e, faz üç çalışmalarını tamamlayıp acil kullanım onayı alan aşı biontech aşısı. Biontech aşısının etkinliği çocuklarda yüzde yüz. Bu sebepten dolayı çocuklarımıza özellikle on iki yaşından büyükse biontech aşısı yaptıralım. Belki ilerleyen zamanlarda on iki yaşından küçüklere daha küçük dozlarda aşı yapması gündeme gelebilir. Bunun çalışmaları yapılıyor. Ve okula giderken nelere dikkat edelim?
Okulda özellikle çocuğunuzu gönderirken bir kere çantasında yedek maske olacak. Yedek maskelerin de üzerine ve kendi maskesinin üzerine de ismini yazmanız lazım, etiketlemeniz lazım. Çünkü çocuklar maskelerini karıştırabilir, fark edemeyebilir, farkında olmayabilir ve çocukların okulda maskelerinin değişmemesi gerekildiğini ve maskeyi değişmenin ne kadar riskli olacağı da anlatılmalı. Maskeyi değişirse eğer tabii ki riskli. Ve maske, yedek maske olsun ve tenef- şeylerde, yemeklerde de bu maskesini çıkarması gerekiyor ve nereye koyacak? Onu koyması için de bir kabı olması lazım. Ya e, bir poşet veya bir kap oluşturalım. Bir kabı da çantasına koyalım ki kabın içine koysun. E, ve yemeği yedikten sonra maskeyi takmanın ne kadar önemli olduğunu ve arada da diğer çocuklarla mesafe koymanın ne kadar önemli olduğunu anlatalım. Ve okula gittiği zaman sınıfta sırasını silmesi için bir kere ellerini de sık sık temizlemesi için bir dezenfektanı olsun. Bu dezenfektanı da ellerini yıkamakta fayda var. Özellikle okul taşıma araçlarından da bulaşabileceği için okul taşıma araçlarında da çocuklar arasındaki mesafenin olması lazım. Mümkünse her koltuğa bir çocuk olması ve maske takılması önemli. Ve okul e, taşımacılığında kullanılan minibüslerin de temizlenmesi, her gün muntazam temizlenmesi önemli. Okulların da temizliği çok önemli. Okullarda özellikle alerjik hastalıklar için kokusuz ürünlerle temizlik yapılması ve tuvaletlerin ve W C'lerin de özellikle çocuklar akşamları okulu bittikten sonra temizlenmesi ve sabaha kadar da klorlu o kokunun da gitmesinin sağlanması gerekiyor, havalandırılması gerekiyor. Bu gibi temizlik önlemleri de okul yönetiminin alması gerekiyor. Tabii anne babası aşı olmayanlardan çocuğa e, COVID enfeksiyonu bulaşabilir ve çocuktan da diğer çocuklara bulaşma ihtimali var. E, aşı özellikle çocuğu okula giden anne ve babaların olması bence çok önemli, çocuğuna bulaştırmamaları ve diğer çocukları da riske atmamak lazım. Ve çocuğunuz hastayken de ister normal grip enfeksiyonu olsun, ister soğuk algınlığı olsun, muhakkak çocuğunuzu okula göndermeyin. İyileşinceye kadar evde kalsın. Çünkü diğer çocuklara e, bu enfeksiyon bulaştırılırken e, bu COVID enfeksiyonu olabilir ve bulaştırabilir. Çünkü çocuklarda COVID enfeksiyonu ciddi belirtilerle karşımıza gelmiyor. Hafif ateş belki oluyor, belki olmuyor. Hafif öksürük oluyor veya olmuyor. Onun için çocuklarda normal gribal enfeksiyonların hiç de farklı değil. Bu sebepten dolayı önemli. Bunun altını çizmek lazım. Çocuğunuz hastayken evinizde çocuğunuza bakmanız önemli. Ve Özellikle e, anneannelerin, dedelerin de bu küçük çocuklara bakmaları da çok riskli oluyor. Özellikle ateşli enfeksiyonlu dönemlerinde onlara da bulaştırabilir. Bu dönemde aşılamanın ne kadar önemli olduğu görüyorsunuz, ortaya çıkıyor. Çocuklardan bulaşma riski olabilir ve çocuklar da anne babası aşı olmamış çocuklar da olacak aynı sınıfta. Ondan dolayı böyle riskler de var. Gönül isterdi ki anne babasından biri aşı olmamışsa belki onlar online okula başlayabilirdi. E, aşısı olan anne ve babaların çocukları belki fiziksel olarak başlayabilirdi ama bu böyle olmadığı için e, çocuklarda risk altında olduğu için özellikle alerjik hastalıklarda astım hastalığı belirtileri ortaya çıkabilir ama merak etmeyin. Gerek astımı, gerek alerjik nezlesi, gerek egzaması, besin alerjisi olan çocuklarda bu COVID enfeksiyonu çok ağır geçmiyor. Diğer çocuklardan farklı değil. Çocuklar onun için çok ağır riskli değil. Ama bu dönemde özellikle çocukların çantalarında maske, el dezenfektanları muhakkak olsun. Bunlara dikkat edelim. Ve e, <clears throat> okullarda açılıyor. Bir kere çocuklara hangi COVID aşısını yaptırmalıyım diye soracak olursanız çocuklara COVID aşısı özellikle biontech yapılıyor. Çünkü Çin aşısının Çin aşısının e, bir daha şu anda acil kullanım izni yok. İleride belki onun içinde olacaktır. Çocuklar için acil kullanım izni olan aşı biontech aşısıdır. on iki ila on beş yaş arasında çocuklarda eğer altta yatan astım, kalp hastalığı gibi kronik hastalığı, diyabet gibi kronik hastalık varsa on iki on beş yaş arasında yapılabiliyor. on beş yaşından büyük her çocuğa yapılabiliyor ve üç hafta arayla iki doz yapılıyor. Unutmayalım, çocuklarda koruyuculuğu yüzde yüz. Çocuklarda da tabii ki özellikle küçük yaştaki çocuklarda daha çok ateş oluyor ama daha az baş ağrısı ve ağrı oluyor. Büyük çocuklarda daha çok baş ağrısı, yorgunluk oluyor ama daha az ateş belirtileri oluyor. Sonuç olarak çocuklarda ateş, baş ağrısı, aşı yapılan yerde ağrı olabilir. Bunlarda parasetamol vermek yeterli olacaktır. Çocuklara aşı yapılması faydalı olabilir. Çünkü çocukları e, birbirinden etkileşime girmemeden e, tutmak biraz zor gibi duruyor. Bu sebepten dolayı buna dikkat etmekte fayda var. Bunun dışında e, tabii ki çocuklarda özellikle okulda hazırlamak çok önemli ve okulda hazırlarken de dediğim gibi bir çantasında dezenfektanı, maskesi, yedek maskesi ve maskelerinde çocuğun isminin olduğu etiketlerle e, şey yapılması, yapıştırılması veya eğer bez maske kullanıyorsa isminin yazılması faydalı olabilir. Çocuklar okullarda maskelerini değiştirmesinler.
Benim e, size özellikle söyleyecek konular bunlar. Evet, sizlere şimdi sorduğunuz sorulara cevap vermek istiyorum. Şimdi bir izleyicimiz diyor ki, hocam moleküler alerji testinde balık alerji çıkmadı. Balık hiç yemedi çocuğum. Denemem mi gerekiyordu alerji testinde çıkması için? Hayır, denemeniz gerekmiyor. Çıkmamışsa alerji testinde zaten riskiniz yok. Üç gün kuralıyla önce az vereceksiniz. Daha sonra ikinci gün biraz daha fazla, üçüncü gün verebilirsiniz artık. Önce dudağına dokundurarak yarım saat içinde kızarıklık olup olmamasına bakabilirsiniz. Bunun dışında <clears throat> on iki on üç yaş için aşı hakkında fikriniz nedir? Benim özellikle altta yatan kronik hastalık varsa bunlar da yapılmasında faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü çocuklarda yüzde yüz etkinlik var. Evet, iki yaşından çocuğa grip aşısı olur mu? altı aydan büyük çocuklara grip aşısı oluyor. üç yaşından küçükse, altı yaşından büyükse yarım doz yapılıyor. Daha büyük çocuklara tam doz yapılması gerekiyor. Evet. Bunun dışında ilaç alerjisinden dolayı üç doz sinovac aşısı oldu. Hiç yan etki olmadı. Aşının etkisi çok az olduğu bilgileri dolaşıyor ortalıkta. Merak etmeyin. üç doz Sinovac'da Çin aşısının da faydası var ama biraz daha kısa süreli oluyor ama o da etkili. Aşılar etkili ama tabii biontech daha etkili. Evet. Ağrı kesici ateş düşürücü alerjim var. Sinovac aşısı oldu. İshal yaptı. Yani daha doğrusu aşıdan kaynaklı olabilir mi? Aşıdan kaynaklı olma ihtimali biraz zayıf. Siz zaten ağrı kesiciler alerjisi olanlar Çin aşısı da biontech aşısı da olabilir. Evet. Nazal polip için mepolizumab, dupilumab arasındaki fark nedir demiş. Bir kere nazal polip için e, bu iki e, biyolojik ajanı da kullanmak faydalı olabilir. E, bazı, e, bu poliplerde e, faydalı olabiliyor tabii ki ama özellikle bazı ilaçları tabii Türkiye'de bulmak çok zor olabiliyor, çok pahalı olabiliyor. Ama bunlar nazal polip vakalarda tabii ki faydalı oluyor. Evet, çocuklarda hastalık bu kadar hafif atlatılıyorsa niçin yan etki henüz bilinmeyen bir aşıyı çocuklara vurduracağız hocam denilmiş. Kendinizi korumak için vurduracaksınız. Çocuklara belki zarar vermiyor ama peki ya anneannesine ya babaannesine bulaştırırsa ne olacak? Nasıl anlayacaksınız? Çocuklarda belirti bile vermeyebiliyor. Eve geldiği zaman çocuğunuza dokunmayacak mısınız? Öpmeyecek misiniz? E bunlar ve çocuklarda da bir de e, mutasyona uğrayabiliyor. Bunlar çocuktan çocuğa geçerek mutasyona uğrayabilir ve yaptığımız aşıların da faydası olmayabilir. Bu sebepten dolayı çocukların aşı olması çok faydalı ve bu aşılar özellikle e, diğer Avrupa ülkelerinde yapılıyorsa bir sebebi var. Herkes çocukları kendisini korumak istiyor. Onun için aşı yapılması bence çok faydalı olacaktır.
Alerji <clears throat> kronik rahatsızlık sayılıyor mu? Evet, kronik rahatsızlık sayılıyor ama astım özellikle kronik hastalıklar arasında ama alerjik nezleyi belki riskli grupta saymıyor olabilirler. Alerji olan ilacın prospektüsünde e, makrogliserin maddesi bulunmaktadır demiş. Fakat kullandığım aferin ilacın içinde de polietilen glikol maddesi var ve aferin şurubu alerji yapmıyor. Aşı olsam mı? Bir kere polietilen glikol maddesi, makrogol maddesi önemli. Eğer bunu içeren bir ilaca karşı alerjiniz varsa bu maddeye karşı alerjinin olup olmadığının incelenmesinde fayda var. on beş yaşındaki kızım iki yıldır akar ve polen alerjisi aşısı oluyor. Alerjik astım hastası, biontech aşısı yaptıracağız. Alerji aşısıyla etkileşim yapar mı? Merak etmeyin. Alerji aşısıyla etkileşim yapmaz ama arasında bir iki gün ara bırakırsanız çok daha faydalı olacaktır. Şimdi sizden gelen tabii ki birçok soru var. Bu soruları e, hepsini cevaplamak tabii ki zor ama elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Neler sorulmuş? Demiş ki hocam emziriyorum, hangi COVID, hangi COVID aşısını olmalıyım? Her iki aşıyı olabilirsiniz çünkü anne sütüne geçmediği ispatlanmış durumda. Bebeğin besin alerjisi var, aşı olursam onu olumsuz etkiler mi? Kesinlikle etkilemez. Besin alerjisi çocuğu olanlar her iki aşıyı olabilir. Çocuğum alerjik bronşit, zor nefes alıyor. Pandemi riskli midir? Genelde riskli değil, merak etmeyin ama tabii çocuğunuzun da akciğerlerinin kontrol altında tutulması önemli. on dört yaşında oğlum alerjik astım hastası, delta varyantı geçirdi. Aşıyı ne kadar süre sonra aşı olmalı? on dört yaşında oğlunuz alerjik astım hastasıysa bir kere aşıyı e, enfeksiyon olmuşsa en erken üç ay sonra olmalı. Oğlum bu sene okula başlayacak, alerjik hastalığı yok. Yine de e, risk olabilir mi? Çocuklarda genelde risk az ama bulaştırma riski biraz daha fazla. Hocam kızım iki senedir düzenli alerji aşısı oluyor. Okula başlayabilir mi? Başlayabilir. İlaçlarını muntazam kullanabilirsiniz. Bir kere aşının etkinliği zaten ortaya çıkmıştır. Merak etmeyin. Alerjisi olanlar hangi aşıyı olsun? Özellikle alerjisi olanlar, bir kere astım olanlar, egzaması olanlar, besin alerjisi olanlar korkmayın. Arı alerjisi olanlar, parasetamol, Novalgin alerjisi olanlar korkmayın. Bunlarla alakalı bir sıkıntı e, olmuyor. Biontech aşısı çocuklarda ve yetişkinlerde yapılabilir. Çin aşısı yapılabilir. Sadece ilaç alerjisi olan ilacın içinde polietilen glikol maddesi varsa öncelikle polietilen glikol maddesinde gerçek bir alerjiniz olup olmadığı incelenmeli. Varsa o zaman biontech aşısı riskli olacaktır. E, biontech aşısı etkili, yan tesirleri de biraz fazla olabilir ama etkili bir aşı. Onun için aşılarımızı olursak iyi olacaktır. Evet. Bunun dışında e, <clears throat> Grip oldu, korona aşısı olabilir miyim? Grip olanlar korona aşısı olmasında bir sıkıntısı yok. Aşının gelecekte D N A yapısını değiştirecek diye söyleniyor diyor. Ya bir kere m R N A, D N A'yı değiştiremez. D N A m R N A'yı değiştirebilir. Onun için D N A'nın m R N A'yı değiştirme şansı yok. Merak etmeyin. Onun için gidip de genetik yapınızı değiştirmez, sorun olmaz. <clears throat> Hocam ben de kronik hastalık var, riskli grubum, çocuk okuldan getirebilir, bizler ne yapmalıyız? Özellikle kendinizin aşı olmasında fayda var. Çocukların getirmemesi için eğer çocuğunuz da on iki yaşından büyükse çocuklara da aşı yapılmasında fayda var. Evet. Ee, <clears throat> bunun dışında neler sorulmuş? Aşının gelecekte D N A yapısını bozması çok yanlış olur. Yanlış bir bilgi. Ee, <clears throat> hocam çocukluğunda balık alerjisi vardı. Şu an on altı yaşında geçip geçmedi nasıl anlarız? Öncelikle ne tip bir alerjiniz var? Vücutta kurdeşen kaşıntı yapan tipse o zaman test yapılması lazım. Yok bağırsak tepkili ise denenmesi gerekiyor. Bunların alerji tipine göre deneme yapmak gerekiyor. Ee, bir kere makrogol gliserin demiş. Makrogol ise, makro, sadece makrogol ise bu polietilen glikol maddesinin diğer ismi makrogoldür. Makrogol varsa eğer polietilen glikoldür, ona alerji var mı yok mu diye test yapılmasında fayda var. <clears throat> Hocam nazal polipler için alerji gönderiliyorum. Konseye gittim. Kesin ameliyat yok deniyor. Alerji testleri, e, testleri temiz, iki bölüm arasında kaldım. Ne yapmalı? Eğer alerjik e, nezle belirtileriniz varsa o zaman tekrarlama riski yüksek. Bu nazal polipleri etkili ilaçlar kullanılabiliyor. Onun için özellikle alerji uzmanları tarafından değerlendirilmenizde fayda var. E, bunlarla etkili tedaviler seçilebilir ama eğer nefes alıp vermeniz etkiliyse, polipler nefes alıp vermenizi gerçekten etkiliyorsa, hayat kalitenizi bozuyorsa ameliyat yapılması da faydalı olabilir, geçici bir rahatlama sağlayabilir. Evet, bugün de canlı yayınımızda okullarda, çocuklarda, çocuklar için özellikle alerjik hastalığı olanlar nasıl önlem almalı konuyu konuştuk. Özellikle astım olanlar ilaçlarını aksatmasınlar, kontrol altında tutulsunlar, gribal enfeksiyonlara karşı grip aşısı yaptırsınlar, alerjik nezleler de aynı ve egzamalılarda özellikle e, okullarda antiseptik çok sık kullanacak çocuklar nemlendirici de çantalarında olsun. Bir nemlendirici bulunmasında fayda var. Nemlendirici de beraberinde olursa faydalı olacaktır. Bunun dışında yedek maskeleri olsun, maskeyi koyacak kapları olsun e, ve maskeleri etiketli olsun. Bunlara dikkat edelim ve çocukların da maske takmasının önemini, diğer çocuklardan uzak durması gerektiğini, oyuncakları paylaşmaması gerektiğini ve maskeye dokunmadan önce mümkün olduğu kadar el dezenfektanı kullanmaları, egzamalı çocukların da ellerini nemlendiricilerle sık sık e, Nemlendirmeleri faydalı olacaktır. Evet. <clears throat> Bir kere e, Maltepe'de Süreyya Paşa Hastanesi'nde e, korktum gitmedim. Ateş düşürücü, ağrı kesici içti çok kısa sürede fazlasıyla nefes daralması, kemik ağrısı ve halsizlik yaşıyorum demiş. E, <clears throat> bir kere bunlarda alerji olabilir. Onun için alerji yönünden araştırmanız gerekiyor. Sizin alerji uzmanları tarafından incelenmelisiniz. E, <clears throat> makro gliserin, makrogol gliserin, makrogol polietilen olabilir. Burada oli-L demiş, makrogliserin denilmiş. Burada makrogol polietilen glikol maddesi açısından değerlendirilmesinde fayda var. Evet, netice olarak e, polietilen glikol maddesi içeren veya makrogol içeren ilaç alerjiniz varsa bu maddeye karşı alerjiniz olup olmadığı değerlendirilmeli. Değerlendirilmeden aşı olmak istiyorsanız on sekiz yaşından büyüklerden Çin aşısı yaptırmaları, küçük çocukların ise önce test yapılıp ondan sonra e, biontech aşısı yapılmasına fayda var. Çünkü on sekiz yaş altında biontech aşısı yapılabiliyor. Onun için önemli. Bugünkü canlı yayınımızın da sonuna geldik. Ee, bir hafta sonra yine sizlerle beraber daha güzel bir konuyla özellikle çocuklarda enfeksiyonlara karşı immün sisteminin nasıl kuvvetlendirilmesi gerekiyor konusunu konuşmak istiyoruz. Eğer ekstrem bir değişiklik olmazsa bu konuyu konuşmak üzere e, yine bir YouTube canlı yayını yapacağız. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Covid'siz günler diliyorum. Aşısız olmayalım, aşısız yakalanmayalım. Ne kadar çok kişi aşı olursa o kadar çok kişi e, bu hastalığa karşı korunacaktır. Hepimiz bir parça risk alacağız. Risk almadan bu hastalığı atlatmamız çok zor. Yayınımıza katıldığınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki canlı yayına katılmak için üzere herkese iyi akşamlar diliyorum.
Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my